Sorularımıza geçmeden önce kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Videomuz hoşunuza giderse de bir beğeniyi bizden eksik etmeyin. Destekleriniz bizim için çok önemli. Haydi başlayalım. Kuran'ın en kısa ayeti hangisidir? Kur'an'da adı geçen tek kadın sahabe kimdir? Şeytanın cennetten kovulma sebebi nedir? İslam'da teravih namazı kaç rekattır? Aşağıdaki mescitlerden hangisi Mescid-i Kıbleteyn'in ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa'ya yönelmeden önceki kıblesidir? Hangi peygamber, hem peygamber hem de hükümdar ve asker olarak bilinir? Aşağıdakilerden hangisi İslam düşüncesinde ihsan kavramının en kapsamlı tanımını ifade eder? İslam'da sünnet-ki müekked ve sünnet-ki gayri müekked ayrımı daha çok hangi ibadetlerde ve oruçlarda önem kazanır? Hazreti Muhammed'in eşi Hazreti Zeynep bint Cahş validemizin İslam tarihindeki önemi hangi olayla daha çok vurgulanır? İslam'da haram olan bir davranış aşağıdakilerden hangisidir? İslam'da vakfe ne anlama gelir? Kur'an'da kıyametle ilgili en çok bilgi verilen sure hangisidir?
Bedelli sulh, hangi hukuki kavramı ifade eder? Hazreti Muhammed ilk vahyi hangi mağarada almıştır? Aşağıdaki mescitlerden hangisi Mescid-i Aksa'nın içinde yer almaktadır? Allah'ın rahmetiyle ilgili en çok kullanılan isimlerinden biri hangisidir? Aşağıdakilerden hangisi İslam'da mekruh tenzih sayılan abdestin mekruhlarından biridir? Aşağıdakilerden hangisi İslam'a göre imanın şartlarından biri değildir? Kur'an-ı Kerim'de rahmet kelimesi kaç farklı surede geçmektedir? Aşağıdaki ibadetlerden hangisi İslam'da hem bedeni, hem mali, hem de dili ibadet olarak kabul edilir? İslam'da helal dairenin geniş, haram dairesinin dar olması ilkesi hangi kolaylık prensibiyle ilişkilendirilir? Aşağıdakilerden hangisi İslam'da mekruh tenzih sayılan namazın mekruhlarından biridir? İslam'da yirmi üçüncü kutsal şehir olarak kabul edilen Mekke şehrinin İslam dünyasındaki en önemli yapısı hangi isimle anılmaktadır? Hazreti Muhammed'in eşi Hazreti Hafsa validemizin İslam tarihindeki önemi hangi özellikle daha çok bilinir?
İstisna akdi, ne tür bir sözleşmedir? Muzara, hangi tür bir tarım ortaklığıdır? Kur'an'da en çok bahsedilen şehir hangisidir? Kur'an-ı Kerim'de İncil kelimesi kaç farklı surede geçmektedir? Hangi surede besmele bulunmaz? Aşağıdaki meleklerden hangisi İslam inancına göre cennet ehlinin hizmetinde bulunan ve onlara ikramlarda bulunan melekler, vildan, arasında sayılmaz? Aşağıdaki meleklerden hangisi İslam inancına göre levh-i mahfuzu, kaderin yazıldığı levha, muhafaza etmekle görevli melekler arasında yer almaz? İslam'da, müstehap olan davranışlara verilen önem derecesi, farz ve vacip ibadetlere göre nasıldır? Hazreti Muhammed kaç yıl peygamberlik yapmıştır? Aşağıdakilerden hangisi İslam düşüncesinde, istishap olarak bilinen, mevcut durumun aksi yönde bir delil bulunmadıkça devam ettiğini varsayma prensibinin uygulama alanlarından biri değildir? İslam'da, muhacirler kimlerdir? İslam'da, müfsidatkı sadaka olarak bilinen, sadakayı geçersiz kılan durumlardan biri aşağıdakilerden hangisidir?
Kur'an-ı Kerim'in ilk mushafı, kitap haline getirilmesi, kimin zamanında yapılmıştır? Aşağıdaki ibadetlerden hangisi İslam'da, hem bedeni hem de mali ve toplumsal ibadet olarak kabul edilir? Hazreti Muhammed'in Medine'ye hicreti hangi olay ile başlatılmıştır? Namaz kılarken yöneldiğimiz kıble nedir? Allah'ın kaç ismi vardır? İslam'da, mekruh tenzihen olarak ifade edilen dini hüküm, mekruhun hafif türünü ifade eder ve aşağıdakilerden hangisi bu hükümle değerlendirilemez? Hangi peygamber, hem peygamber hem de zengin olarak bilinir? Keşf ne demektir? Kur'an-ı Kerim'de kaç tane peygamber ismi geçmektedir? Tahmini. İslam'da hayırlı gece sayılmayan hangisidir? İslam'da, müfsidat-ı sayd, dan sayılmamakla birlikte ihramlıyken avlanmaya benzer şekilde yasaklanan ve mekruh sayılan durumlardan biri aşağıdakilerden hangisidir? İslam'da, tekbir-ki teşrik ne zaman okunmaya başlar?
Hazreti Muhammed'in hicret yolculuğunda kendisine kılavuzluk yapan kişi kimdir? İslam'da Arife gecesi hangi kandil olarak kabul edilir? Sorularımızdan kaç tanesini doğru bildiniz yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın, desteklerinizi bekliyoruz.